Peygamberimizin uygulamalarından bir örnek verelim. Ee, sahabeden bizzat kendisine geliyor. Diyor ki ben devemi salıvererek mi tevekkül edeyim yoksa bağlayayım mı?
Esma.
Efendimiz cevaben buyuruyor. Deveni bağla sonra tevekkül et. Bu deveni bağla demek işte üstadımızın anlattığı esbabı bütün bütün reddetme. Esbabı desti kudretin perdesi bil. Esbabı teşebbüsü fiili dua olarak telakki et demek herhalde.
Evet. Evet.
Yine bir başka sahabe geliyor, diyor ki hayvanımın ayağının da bir yara var. Yarasının iyileşmesi için Cenab-ı Hakk'a dua ettim. Hmm. Fakat duam kabul olmadı. Hayvanımın ayağı iyileşmiyor. Ya Resulallah ne yapayım diye sorunca Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor duana katran kat.
Maşallah.
Yani yaraya merhem sür.
Evet.
Yine bir başka hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çalışmak adetim, tevekkül halimdir buyuruyor. Ne kadar özlü bir ifade değil mi? Çalışmak adetim, tevekkül halimdir. Hazreti Ömer bir gün Medine'de boşta gezen, işsiz güçsüz bir grup varmış. Onları görüyor. Bunlara kamçı çıkarıyor, vuruyor. Ne yapıyorsunuz siz burada diyor. Ne boş boş avare avare falan. Onlar diyor ki biz diyor mütevekkiliz. <laughs> Yani tevekkül ehli insanlarız. Allah'a tevekkül edenlerdeniz. Bunun üzerine Hazreti Ömer diyor ki hayır siz mütevekkil değil, mütevekkilsiniz. Yani yiyicisiniz diyor. Mütevekkil orada bir tarif yapıyor. Siz yalancısınız diyor onlara. Tohumunu yere atıp sonra tevekkül edene mütevekkil denir. Yani tohumu tarlaya saçmadan tevekkül ehli olunmaz. Sebepler olmadan neticeye bekleyemezsiniz. O tevekkül değil, tembelliktir. Hazreti Ömer de böyle ders veriyor.
Allah razı olsun.